İnşallah netimdir ya. Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yarın tatile çıkıyoruz. Sizinle birlikte valizi hazırlayacağız. İlk bavulumuzu çıkartalım. Bu valizin içinde bir tane daha valiz var. Hatta çıkartalım. Şimdi bizim gideceğimiz yerde annemlerle bizim evimiz ayrı. İçinden valiz çıkıyor. Bu Nasrettin Hoca'nın kazan hikayesi gibi oldu. Ayrı odalarımız olacağı için annemler şu büyük valizi alacaklar. Şimdi bizim bu valiz her zaman dolabımızda oluyor. İçinde de kıyafetler, havlular vesaireler oluyor. O yüzden bunun içi dolu. Bunun içini boşaltacağız. Burada siz beni inşallah net görüyorsunuzdur. Necmettin'i net görüyorsanız beni de net görürsünüz. Diyorum ki bütün bakım ürünleri vesaireler her şeyi bu kısma koyayım. Tüm kıyafetlerimi de bu kilitlemeli yere koyayım. Veya tam tersi. Nasıl yapayım şimdi? O zaman önce kıyafetlerimi yerleştirelim. Kusura bakmayın, biraz gerçekten dağınık şu an. 5 gece sabah, 5 gece akşam, bir de 2-3 tane pijama alırım. Neyse, ben zaten bu sene kombin olarak koymayacağım. Geçen sene her şeyi kombinleyip koymuştum. Bu mavi şortu alacağım galiba. Ama ben diyorum ki bu şortu yolda giyeyim. Aynen, bu şortu yolda giyeyim. Mayoları yeni aldım. Mayoları buraya sıkıştırdım. Çünkü valizi çıkarmaya üşendim açıkçası. Böyle sarı bir şort alayım. Çünkü neden olmasın? Sarı bir şort aldım yeni. Dün mü, ondan önceki gün mü ne aldım? Alışveriş vlogumda var. Bir önceki videoyu izleyin. Sonracığıma bu şortu alayım. Bunların hepsi DeFacto arkadaşlar. Etek almayı planlamıyorum. Şu ikisinden birini alacağım. Biri ya bu ya da bu. Bu biraz böyle hardal rengi. Ay bunu alayım. Bu çok yakışır. Dümdüz renk ya. Biraz daha çizgili olduğu için üzerine hareketli bir tişört giyemem. Düz renk bir tişört giymek zorunda olurum. Güzel bir şortmuş ha. Abi şunu da görüp görüp korkuyorum kendi oyuncağımla. Sonra iki tane de kot şortumu alacağım. Zaten çok şortum yok. Bir tek tatillerde giydiğim için. Biri beyaz, biri siyah. Her şeyle uyumlu olabilecek kot şortumu alıyorum. Yine böyle bir şort. Aa bakın, bu sporla çok güzel gider. Hani hem bir yerim falan da açılmaz. Bu üstü ben pijama olarak alabilirim. Aynen, bu üstle şu şortu pijama olarak alayım. Pijama mı? Pijamamı hala çözemedim. Kusura bakmayın. Bunu muhtemelen denizden çıktıktan sonra falan giyerim. Bence bu ikisi aslında olabilir. Şu pembe altla bu üst. Bu ikisi de ikinci geceliğim olsun. Şu kırmızılı böyle bir üst var. Şunu alayım. Şu şortu alayım. Antalya'ya 5 gece 6 gün mü gidiyoruz? Ya da bilmiyorum, 4 gece 6 günde olabilir. 6 gece 7 günde olabilir. Bilmiyorum yani. Bir de yanıma ben bu üstü alacağım. Gece çıkacağız. 3'te mi öyle bir saatlerde çıkacağız. Muhtemelen üşürüm. Asıl can alıcı kısım tişörtler. Şimdi kaç tane tişört almalıyım?
Göstermeme çok gerek yok. Vloglarda göreceğiniz. Elbiseme çok bir şey almayacağım. Yani bu bir mesela bir tulum var. Onu zaten gösterdim. Böyle bir elbise aldım. Bunu da zaten tatil için aldım. Ya da bunu da alayım. Ne olur ne olmaz. Yoruldum. Beni bu dolabın içine böyle koyun. Ben ay çöker mi acaba? Neyse devam edelim. Şemas dans yapayım mı? <laughs> Oo. Alacağım. Her şeyi şimdi yerleştireceğiz. Şimdi o zaman biraz sizi çok mu öndesiniz, ben mi çok gerideyim? Ta aynı şeye denk geliyor aslında. Evet. Şimdi banyoya gideceğim. Oh ayağım. Bu arada geçen sene şu valize sığmıştım. Şimdi bu valize zar zor sığıyorum ciddi anlamda. Neyse alacak şeylerimi size göstereyim. Tabii ki her zamanki gibi bunu alacağım. Maske alacağız. Böyle peeling pad aldım yüzüme. Bu ikisini alacağım. Güneş sonrası jeliyle bir şey buldum arkadaşlar. Yeni aldım. Dün mü? Dünden önceki gün aldım dün. Kesinlikle peelingimi yanıma alıyorum ve bu peeling çok az kaldı. Sivilce kremimi alacağım. Bir sivilcem çıkıyor arkadaşlar alnımda. Şu an siz göremiyorsunuz. Görün. Niye göremiyorsunuz? Göremiyorsunuz. Bakın sivilce var alnımda. Ha bunu da yeni aldım. Bunun kokusuna aşıktım. İnanılmaz ya. Ben bunu her kokladığımda aklıma Thai Sister dizisi geliyor. Böyle Sinclair. Öyle diyorlar ya. Balmımı alıyorum. Highlight'ımı alıyorum. Allık alıyorum. Tokalara ve takılara geçeceğiz. Şimdi alacağım takıları size gösteriyorum. Ben takı hayranı bir insan olduğum için çok takı alabilirim. Denizde bile takacağıma emin olabilirsiniz. Şimdi annemlerin odasına gidiyoruz. Gözlük alacağız. Gözlüklerim. Bu gözlük kırıldı. O yüzden son hazırlıkları yapayım. Ekstra eklediğim bir şey olursa size gösteririm. Ben de baş belası YouTube özel kamera arkasını izleyeyim.
Evet arkadaşlar, son eklemeleri de yaptım. Yani valizim bu. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte valizimi hazırladık. Çok yoruldum. 1,5-2 saattir belki de bunları şey yapıyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.